Ben Bay Moloz. Moloz TV, Panzehir TV, Panzehir Hareketi, Çanakkale Ruhu. BY Moloz YouTube'da varız. TikTok'umuzu kapattınız. Niye? 10.000 takipçiye ulaştım, 30.000 canlı yayın yapıyordum. Ne diyordum ben orada? Zık zık aklınızı alacağım, bölgede kalacağım, çöplere bodoslama dalacağım diyordum. Emekçinin sesini susturamazsınız. Çanakkale ruhu diyordum değil mi? Lazıyla, Kürdüyle, Türküyle, Alevisiyle, Sunnisiyle, Pomayla, Romanıyla, göçmeniyle, bütün unsurlarıyla. Çanakkale'de dedelerimiz gibi. Ne yapmışlardı? Mermiye kafa attılar, burayı bize vatan yaptılar değil mi? Kefensiz yatanlar. Allah onlara rahmet eylesin. Şimdi zam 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 başımıza düştü. Dam bağladı bizi gam diyorum. Arkadaşlar, elektrik faturası için, doğalgaz faturası için siz de gelin Çanakkale ruhuna geçin. Nefis ve şeytana kefen biçin. Ulan Allah'a küfrettiler, yoksunuz be. Meryem validemize kötü kadın dediler, yoksunuz. He? Allah'ın ayetine, Peygamber Efendimiz'e öyle dediler. İslam'a çağ dışı dediler. He? Değil mi? Gerici yobazcılık dediler. Ortada yoksunuz. Sadece elektrik faturası, doğalgaz faturası için sokağa çıktınız. Elektrik ve doğalgaz beden için lazım. Beden toprağa girecek, çürüyecek. Peki ebedi hayat için, ahiret için ne lazım? İman lazım, itikat lazım, tevhidi korumak lazım. Siz ne yaptınız?
Hiç.
Elektrik faturası. Gösterdiniz bütün televole paparazzi cumhuriyeti. Yok 1000 lira gelmişti de 2000 lira geldi falan. Ve ben zaten biliyorum abi. Estağfirullah bismillah vel asrı innel insane lefî husr. Aslan olsun hüsrandayız. Niye? Faiz Bakara suresi 279. Kumar Maide suresi 90. Bu millet Kur'an uymadı akıldan noksan. Fuhuş, zina, LGBT İsra suresi ayet 32 vereyim size. Peki Selam suresi bölgeden süpürgeci Zeki. E daha ne olacaktı yani? Ulan her tarafınız dökülüyor 56 model araba gibi. Neyin düzeltmesi ya? Dönün Çanakkale ruhuna. Adamlar gümbür gümbür gidiyor. E siz ne yapıyorsunuz? Survivor'lar, diziler, çok güzel hareketler, güldür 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 şovlar. Küfürden sanat olmaz. Ha? Bu işte böyle kalmaz. Daha durun siz. Daha ne belalar yağacak. Siz seyredin bakayım. Çünkü şirket sahibine isyan var. Yaradan Allah, yediren Allah, içiren Allah, gezdiren Allah, gördüren Allah, sonunda da öldüren Allah. E Allah'a isyanınız var. Neyin düzgün gitmesini bekliyorsunuz? Arabaya mazot koymadınız, tekliyorsunuz. Kapat da.